Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun süredir beklenen, milletin merak ettiği, hala da merak edilen Riot Games'in yeni oyunu Valorant'ı inceleyeceğiz. Bu videoda nelere değineceğiz size hemen zamanınızı almadan onları anlatayım size. Bir, Valorant hepimizin merak ettiği, oyuncuların merak ettiği Valorant nasıl, kapalı beta key nasıl düşürülür? Nelere dikkat etmemiz lazım? Hangi aşamaları yapmamız lazım? Bunları biraz daha detaylı ve basit bir şekilde değineceğiz. İki, Valorant nasıl bir oyundur? Oyun içi görünümler neler? Hangi karakterler ne işe yarar? Bunları anlatacağım. üç olarak da Valorant'ın genel özellikleri, sistem özelliklerinden bahsedeceğiz. Çok vaktinizi almadan şimdi videoya geçelim ve hemen anlatmaya başlayalım. Şimdi öncelikle Valorant'ın sitesine giriyoruz. Google'a Valorant yazdığınızda ya da tarayıcınıza Valorant yazdığınızda Beta beşe beş diye bir başlık altında Valorant'ın sitesini göreceksiniz. Şu, e, şu linki de hatta ben açıklamaya bırakayım, size kolaylık olsun. Bu linki girdikten sonra ister Riot hesabınızda isterseniz Valorant e, en baştan bir hesap açıyorsunuz. Eğer Riot kullanıcı adınız kötüyse, hoşunuza gitmiyorsa, oyun için ikinizi kullanmıyorsanız Valorant hesabı açabilirsiniz. Bu herhangi bir şans faktörünü etkilemiyor. E, Riot hesabınızda ya da Valorant hesabınızda giriş yaptıktan sonra e, burada böyle bir ekran atıyor. Şu an benim tam olduğum ekranda oluyorsunuz. Burada bir durumu, durumumu kontrol et tuşu var. Bu tuşa bastığınızda size altı atıyor ve size adımları gösteriyor. Ben şu an beta'da olduğum için, yani benim kapalı beta biletim olduğu için ben de şu an beta'dasınız yazıyor. Fakat sizde daha değil e, yazıyor. Şimdi e, burada belli adımlar var. Riot hesabını Twitch hesabına bağla. Valorant yayınlarını izle, indir ve oyna. O indir ve oynayı önemsemenize gerek yok. O en son adım. Çıktıktan sonraki adım. Şimdi öncelikle Riot hesabını Twitch hesabına bağla derken bu neyi kastediyor? E, Twitch hesabınızın ayarlar bölümünde, e, hatta şu an ekranda bulabildiysem koymuşumdur. Gördüğünüz yerde hesaplarını, e, Riot hesabınızı ya, sağında bağlantıyı kes yazar. Bağlantıyı kes yazıyorsa doğrudur. Bağlan, bağlamışsınız demektir. Fakat bağlantıyı kes yazmıyorsa hemen onun üstündeki bağla tuşuna basıyorsunuz ve bağlıyorsunuz. Bu aslında taktik çok basit. İkinci olarak Valorant yayının, Valorant yayınlarını izle. Peki bu ne demek? Onu da hemen şöyle göstereyim. Evet, şu an ekranda gördüğünüz gibi e, Twitch T V'de, yani Twitch'te birçok yayıncı Valorant yayını yapıyor. Bu Valorant yayınlarının başlıkları droplar aktif, drops online, droplar aktif, drop aktif, drop stream, drop aktif, drop etkin, bu gibi başlıklar altında yayınlar yapıyor. Peki bu drop mantığı nedir? Drop mantığı, siz Valorant yayınlarını rastgele bir şu an yayıncıya girelim. Siz Valorant yayınlarını izlediğiniz sürece bir Valorant yayın izleme süreniz oluyor. Bu süreyi siz göremiyorsunuz fakat Riot Games'in panelinde bu yer alıyor. Bu arada oruç olduğum için e, sesim bazen gıcıklanıyor. Bunun için kusura bakmazsınız. Umarım rahatsız etmiyordur. <clears throat> Valorant yayını izledikçe ne kadar süre izlerseniz o kadar, e, sizin Valorant drop düşürme şansınız artıyor. Peki bu Valorant düşürürken ya da Valorant yayını izlerken nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi size onlardan bahsedeyim. Bazı arkadaşlarımız sesi kapatıyor, yayının sesini kapatıyor sol alttan. Sağ alttan da kaliteyi şu an gördüğünüz şekilde gidiyor yüz altmış p'ye alıyor ve A F K bırakıyor. Diyor ki ben böyle bıraksam her türlü düşer. Fakat düşmüyor. Riot Games'in paneline sizin ses giriş çıkışınız olmadığı düşüyor. Kalite seçenekleriniz düşüyor. Yani siz Valorant yayını izlerken sizin yayını ne türde izlediğinizin hepsi Riot Games'in paneline düşüyor. Bu yüzden buna dikkat çekmek amaçlı şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu da bir, size bir taktik gibi bir şey olsun ki yarınız biliyordur, ben bilmeyenler arkadaşlarımız için söyleyeyim. Sesini orta bir düzeye getiriyorsunuz. Yani cidden bir yayın izleyicisi düzeyine getiriyorsunuz. Kalitenizi bilgisayarınızın kaldırdığı güzel bir görüntü alabileceğiniz kaliteye getiriyorsunuz. Ardından sesi açıyorsunuz. E sonra diyeceksiniz ki ya ben ama sesten rahatsız olurum. Mesela gece uyuyacağım, bunun sesini ben dinlemek istemiyorum. Telefondan dinleyen arkadaşlar için bir çözüm yok, fakat bilgisayardan dinleyen arkadaşlar için, bilgisayardan izleyen arkadaşlar için eğer kulaklığınızda kulaklık sesi kapatma özelliğiniz varsa bunu uygulayabilirsiniz. Fakat kesinlikle kulaklığınızın jack girişini çıkarmayın. Çünkü bu durumda da ses giriş çıkış aygıtınızı yine Riot Games olmadığını görüyor. Kulaklığınızda bazılarının şu gördüğünüz kablo kısmında, bazılarınızın kulaklığın arkasında, benim kulaklığımın arkasında sesi kapatıp açma tuşu var. Ee, ya da bu neden ona bir çark gibi bir şeyler oluyor. Siz anladınız işte o. Onlardan var. Onlardan sesi sıfırladığınız takdirde ses almazsınız. Gece yatarken yayınınızı izleyebilirsiniz. Fakat yayın, e, drop düştü mü düşmedi mi ben nasıl anlayacağım diye soranlar için bazı arkadaşlarımızın şu an bende olduğu gibi sağ üstte görüyorsunuz, ekranda da görüyorsunuz. Şöyle bir bildirim düşüyor. Riot Games kanalını Valorant oynarken izlediğiniz için Valorant düşenini kazandınız. Ya bu size şu demek aslında, bu biraz garip bir Türkçe. Valorant'ı düşürdünüz, artık bir Valorant'a sahipsiniz, tebrikler gibi bir yazı. Ayrıyeten buraya mail, e, buraya bildirim düşmedi. Riot hesabını, pardon, Twitch hesabınızı bağladığınız mail adresine e, Valorant drop'unu düşürdünüz diye bir mail de gidiyor. Bu mail herkese gitmiyor. Neye göre gidiyor, neye göre gitmiyor, bu, bundan tam emin değilim. Fakat genel kişilere, genel kitleye gidiyor. Ayrıyeten tekrar Valorant'ın sitesine döndüğünüzde buraya bir ara sıra çık gir yapmanızda fayda var. Çık gir yaptığınızda durumumu kontrol eti tıkladığınızda şu an benim ekranımda olduğu gibi betadasın yazısı çıkıyor. Betadasın yazısı çıktıktan sonra yapmanız gereken şey çok basit. İndir yazısına tıklıyorsunuz. Oyunu indiriyorsunuz. Ardından Valorant'ı istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Fakat unutmayın, kapalı beta'da oynuyorsunuz. Bazı aksaklıklar, hatalar, bug'lar olabilir. Şimdi biraz da Valorant'ın oyun içi görüntülerini alalım. Evet, tekrar karşınızdayım. Şu an e, oyunun poligon yani alıştırma bölümündeyim. Bu her oyunda P U B G'de olsun şeyde olan, yani P U B G Mobile izleyicileri, P U B G Mobile oynayıcıları şuradan da bilebilir. P U B G Mobile'deki hangar olarak düşünün. Şu an tamamen oyunda serbest dolaşıp gezebileceğim bir yerdeyim. Buraya size aslında bir oyuna da girebilirdim fakat en iyi burada anlatabileceğimi düşünerek buraya girdim.
Ee, şu an size şöyle göstereyim. Oyun içi görüntüyü bu okey. Fakat ben biraz da oyun içi hani karakterler bu ne iş yarıyor? Cidden süper kahramanlar mı var oyunda? Süper yetenekleri mi var? Çöp oyunmuş ya bu diyenlere özel biraz karakter tanıtımı yapmak istedim. Şu an bende olan karakter Sage ve benim favori karakterim. Sürekli bunu oynuyorum. Bu Sage'in C, Q, E ve X, e, X şeylerini kullanarak belirli özellikleri var. E, her karakterin bu harflerden, daha doğrusu bu skill'leri var. Yani her karakterin aynı, bir dakika. Heh, her karakterin aynı skill'i yok fakat her karakterin farklı farklı bir sürü skill'i var ve hepsinin skill'leri farklı işlere yarıyor. Sage'in e, yeteneklerini biraz şöyle özet geçeyim. C tuşuna basıp sol tık yaptığınızda böyle bir şey çıkıyor. C tuşuna basıp sağ tık yaptığınızda, bakın şu an gördüğünüz şey, bir dakika. Hı. Sağ tık yaptığınızda tekrar bunu kaldırıyor. C tuşuna basıp C'ye tekrar bastığınızda ise şunu yapabiliyorsunuz. Ee, bu tamamen e, C, e, bir dakika. Sage karakterinin tek bir yeteneği. Daha iyi bitmedi çünkü daha üç tane daha yeteneği var. Q yeteneği şu şekilde. Bu ne işe yarıyor diye soranlar için üstüne geldiğinizde yavaşlatıyor sizi. E skill'i sol tıka bastığınızda takım arkadaşınıza, sağ tıka bastığınızda kendinize can veriyor. Şu an benim canım az, olma, az olmadığı için kendime veremiyorum. Fakat can verme skill'i olarak düşünebilirsiniz. E, LoL izleyicileri için Soraka olarak da düşünebilirsiniz. X skill'i de ölen bir takım arkadaşınızı, yani X skill'i aslında sizin ultiniz. Ölen bir arkadaşınızı kaldırıyorsunuz. E, bu ultiler nasıl toplanıyor? E, oyun içi belirli küreler var. E, eğer yayınlarını izliyorsanız ya da videolarını izliyorsanız dikkat etmişsinizdir. İnsanlar, yayıncılar, streamerlar bir küre topluyor. Bu küre sizin ulti puanınızı artırıyor. Ayrıyeten oyunu kaybet, yani roundu kaybettiğinizde size artı bir ulti puanı veriyor. Belirli bir ulti puanına ulaştığınızda ise ulti, ultiniz hazır oluyor ve ultinizi kullanabiliyorsunuz. Ee, oyun içi karakterler, daha doğrusu silah kullanımı da şu şekilde. Klasik C S G O'daki mantık, B tuşuna basarak silah alıyorsunuz. Burada çeşit çeşit bir sürü silah var. Sniperlar, e, taarruz tüfekleri, üçlü taarruz tüfekleri, pompalılar, hafif makinalılar, tak taklar, kalkanlar ve <clears throat> özel yeteneklerinizi de buradan alabiliyorsunuz. Özel yeteneklerinizi alttan alıyorsunuz. Silahlar klasik üstten, tabancalar bu şekilde, kalkanlar bu şekilde. Bir takım mesela diyelim ki paranız yok ve bir silah almak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Silah almak için bir silahın üstüne gelip sağ tıka bastığınızda, tekrar dinletiyorum.
Alabilir mi? Biri bunu alabilir mi?
Biri bunu alabilir mi diye takım arkadaşınıza soruyorsunuz ve bir takım arkadaşınız sağdan buradan size silahınızı satın alabiliyor eğer varsa. Ayrıyeten oyunun seslendirmeleri çok güzel. Şöyle <clears throat> şöyle örnekleyebilirim.
Bir şey isteyen var mı?
Fazladan paranız olduğu takdirde, mesela şu an benim on altı binim var. Bu normal bir oyun girseydim çok fazla bir para. Takım arkadaşıma kesinlikle almam lazım. Takım oyunu olduğu için. Fazladan kredim var.
Var mı?
Alıyorum, almıyorum. Bunlar da şu işe yarıyor. Mesela biri e, diyelim ki ben bunu istedim. Alabilir mi dedi. Almıyorum ya da alıyorum. E, hani takım arkadaşlarınızı bilgilendiriyorsunuz. Kimse ona göre kendini e, şekillendirmesini bilgilendiriyorsunuz. Ben Sage'e bayılıyorum. E, en iyi karakter bu. Bir sürü karakter var. Onların tek tek videosu gelecek. Tek tek oyun içi bildiğin hani normal oyuna gireceğiz ve e, ka-, tüm karakterleri tek tek tanıtacağız. Eğer tabii ki talep gelirse. Hani bu videoya gidip de beş yüz, e, beş yüz like ya da beş bin like istemiyorum. E, belirli bir talep gelirse, eğer iki üç arkadaşımız bile, iki üç abim, ablam, kardeşim, arkadaşım, dostum bile benden kardeşim Valorant sen bence güzel oynarsın, daha doğrusu da güzel anlatırsın, karakter tanıtımlarını istiyorum ya da yorum olarak, e, şu karakterin tanıtılmasını istiyorum yazarsanız cidden çok sevinirim. Hani yorumları ben okuyan biriyim, yorumları tınlamayan biri değilim. Yorumları okuyan biri olduğum için yorumlarınız benim için önemli abi. Yorum atarsanız çok sevindirirsiniz. Hangi karakter istediğiniz yorum atarsanız sevindirirsiniz. Sage'inki kesinlikle gelecek. Ee, onun harici bir sürü karakter var. İnternetten karakterlere bakıp o karakterleri, hani görünüşü hoşuna giden karakterlere bakabilirsiniz. Ayrıyeten, e, şunu da söyleyeyim. Valorant oynamak istiyorsunuz ve arkadaşınız yoksa aşağıda bulunan Discord adresimize gelebilirsiniz. Biz Discord'cak, e, oyuna giriyoruz. Oyuncu arama kanallarımız var. Oradan, e, kendinize her türlü oyun için oyun arkadaşı bulabilirsiniz. Şimdi biraz da Valorant'ın sistem özelliklerine geçelim. Evet, şu an ekranda gördüğünüz şey Valorant'ın sistem gereksinimleri. Bu minimum sistem gereksinimleri. Yani, e, bu ve üstü bir sisteminiz varsa kesinlikle Valorant oynayabilirsiniz. Valorant zaten çok yer kaplayan bir oyun değil. yedi nokta üç gigabayt filandı. Normalden şu an ekranda altı nokta dokuz yazıyor fakat gerek ek dosyalar olsun yedi nokta üçe kadar çıkıyor. Valorant, e, çok düşük bir sistem isteyen islemci Intel i üç üç yüz yedi, üç yüz yetmiş M bellek dört gigabayt bir bellek yeterli görülüyor. İşlem sistemi Windows yedi sekiz onda çalışıyor. Ekran kartı minimum Intel H D üç bin. Yani mesela sallıyorum, e, bir bin yetmişiniz, bin altmışınız, bin altı yüz altmışınız varsa kesinlikle açar, açar, yüzde yüz açar. Ben R X beş yüz yetmiş kullanıyorum ekran kartı olarak. R X beş yüz yetmiş bile, e, gayet açabiliyor. Gördüğünüz gibi görüntüyü güzel verebiliyor. O yüzden hani sistem konusunda bir şüpheniz olmasın. Bunu izleyen sen kardeşim, eğer bilgisayarın varsa kesinlikle çıkacağını, ümi-, e, kesinlikle oynayabileceğini ümit ediyorum, biliyorum diyebilirim. E, önerilen sistem gereksinimleri şu şekilde. Ee, Intel Core i beş dört bin dört yüz altmış, altı gigabayt bir bellek. Çünkü bu hani oyun içi bir güncelleme gelir, bir şey gelir, yeni bir şey eklenir. Bilgisayarınız bir süre sonra kasmaya başlar. O yüzden önerilen altı gigabayt. Tekrardan Windows yedi sekiz on, ekran kartı G T X bin elli Ti dört bin doksan altı megabayt. Yani bahsettiğim olay bin elli bin altmış. Bunların hepsini de kesinlikle açar. Depolamada tekrar altı nokta dokuz gigabayt bir depolamaya sahip olmanız yeterli oluyor.
Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım sizi sıkmamışımdır. Umarım kısa ve öz bir şekilde bunu size anlatabilmişimdir. Eğer size bir şeyler katabildiysem, herhangi bir şekilde bir artı bir bilginiz olduysa, bir işe yaradıysa ee, ne mutlu bana. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenebilirsiniz. Bu çocuktan olur, bu çocuk gelişir diyorsanız abone olabilirsiniz. Ve görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, tekrardan Ramazanınızı kutlarım. Hayırlı mübarek Ramazanlarınız olsun. Oruçtan kardeşlerim Allah orucunu kabul etsin. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.